Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sad. Öğüt dolu olan Kur'an'a andolsun ki, inkar edenler boş bir gurur ve ayrılık içinde bulunmaktadırlar. Biz onlardan önce nice kuşakları yok etmiştik. Onlar feryat etmişlerdi ama artık zaman kurtulma zamanı değildi. Onlar kendilerine içlerinden bir uyarıcının gelmesine şaştılar. Bu durum karşısında inkar edenler şöyle dediler: Bu çok yalancı bir sihirbazdır. O tanrıları tek bir tanrı mı yaptı? Doğrusu bu çok tuhaf bir şey. İçlerinden ileri gelenler yerlerinden kalkarak şöyle dediler: Yürüyün, tanrılarınıza bağlılıkta direnin. Çünkü sizden istenen budur. Biz böyle bir şeyi son zamanlardaki dinlerin hiçbirinde işitmedik. Bu uydurulmuş yalandan başka bir şey değildir. O uyarı içimizden ona mı indirilmiş? Hayır. Onlar gerçekten de benim uyarım konusunda kuşku içinde bulunmaktadırlar. Hayır, onlar henüz benim azabımı tatmadılar. Yoksa o çok güçlü, çok lütufta bulunan Rabbinin rahmet hazineleri onların yanında mıdır? Ya da göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin hükümranlığı onların elinde midir? Öyleyse sebeplerine sarılarak göğe yükselsinler. Onlar burada çeşitli gruplardan oluşmuş, bozguna uğratılmış bir ordudurlar. Onlardan önce Nuh kavmi, Ad kavmi ve kazıklar sahibi Firavun, Semud kavmi, Lut kavmi ve Eyke halkı da elçilerimi yalanlamışlardı. İşte onlar da elçilere karşı güç birliği etmiş gruplardır. Onlardan her biri gönderilen elçileri yalanlamış ve bu yüzden de benim azabımı hak etmişlerdi. Bunlar da ancak geri dönüşü olmayan tek bir çığlık beklemektedirler. Onlar, ey Rabbimiz, sen bize hesap gününden önce azap payımızı hemen ver demektedirler. Sen onların söylediklerine sabret ve çok güçlü olan kulumuz Davud'u hatırla. Çünkü o Allah'a çokça yönelen biriydi. Bu yüzden biz akşam sabah onunla birlikte tesbih etmeleri için dağları ve sürüler halindeki kuşları onun emrine vermiştik. Hepsi Allah'a yönelmişlerdi. Biz onun hükümranlığını güçlendirmiş ve ona hikmet ve doğruyla yanlışı ayırma yeteneği vermiştik. Sana davacıların haberi ulaştı mı? Hani onlar mabedin duvarına tırmanmışlar ve Davud'un yanına girmişlerdi de Davud onlardan korkmuştu.
Bunun üzerine onlar şöyle demişlerdi: Korkma, biz iki davacıyız. Birimiz diğerinin hakkına tecavüz etmiştir. Şimdi sen aramızda adaletle hüküm ver, aşırı gitme. Bizi doğru yolun ortasına çıkar. Bu benim kardeşimdir. Onun 99 koyunu, benimse sadece tek bir koyunum vardır. Buna rağmen o, onu da bana ver ki benimkilerle birlikte bakayım dedi ve tartışmada bana üstün geldi. Davud dedi ki, andolsun ki o, senin koyununu kendi koyunlarına katmak istemekle sana haksızlık etmiştir. Gerçekten ortakların çoğu birbirlerine haksızlık ederler. Ancak inanan ve iyi işler yapanlar bunun dışındadır. Ama bunlar da ne kadar azdır. Davud birden kendisini sınadığımızı anladı. Bunun üzerine Rabbinden bağışlanma diledi. Eğilerek secdeye kapandı ve Allah'a yönelip tevbe etti. Biz de bundan dolayı onu bağışladık. Çünkü yanımızda ona bir yakınlık ve güzel bir gelecek vardır. Ey Davud! Biz seni yeryüzünde halife yaptık. İnsanlar arasında adaletle hükmet. Sakın tutkularına uyma. Yoksa seni Allah yolundan saptırır. Allah yolundan sapanlara gelince, onlar için hesap gününü unutmalarından dolayı çok şiddetli bir azap vardır. Biz göğü, yeri ve ikisi arasındakileri boş yere yaratmadık. Bu inkar edenlerin düşüncesidir. Cehennemden dolayı inkarcıların vay haline. Yoksa biz inananları ve iyi işler yapanları yeryüzünde bozgunculuk yapanlarla bir mi tutacağız? Ya da Allah'tan korkanları yoldan çıkmış olanlarla bir mi tutacağız? Bu Kur'an, ayetlerini okuyup düşünmeleri ve akıl sahiplerinin öğüt almaları için sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Biz Davud'a Süleyman'ı bahşettik. Süleyman ne güzel bir kuldu. O gerçekten de Allah'a çokça yönelen biriydi. Hani bir akşamüstü ona üç ayağının üzerinde duran çalımlı ve safkan koşu atları sunulmuştu. O da gerçekten ben malı Rabbimi anmamı sağladığı için çok severim demişti. Sonunda atlar gözden kaybolduklarında onları bana geri getirin demişti. Atlar yanına gelince onların bacaklarını ve boyunlarını okşamaya başlamıştı. Ancak biz Süleyman'ı tahtının üzerine bir ceset koymak suretiyle sınamıştık. Bunun üzerine o bize yönelmiş ve "Ey Rabbim, beni bağışla, bana benden sonra hiç kimseye layık olmayacak bir hükümranlık ver. Çünkü sen çok bahşedensin" demişti.
Bunun üzerine biz de rüzgarı Süleyman'ın emrine vermiştik. Öyle ki o, onun istediği yere onun sözüyle akıp giderdi. Yine biz bina yapan ve dalgıçlık eden şeytanları, zincire vurulmuş başkalarını da onun emrine vermiştik. Dedik ki, bu bizim bağışımızdır. Artık ister başkasına ver, ister elinde tut. Bu konuda hesaba çekilecek değilsin. Çünkü yanımızda ona bir yakınlık ve güzel bir gelecek vardır. Kulumuz Eyyub'u da an. Hani o Rabbine, gerçekten şeytan bana bir bitkinlik ve acı vermektedir diye seslenmişti. Biz ona, ayağını yere vur, İşte sana yıkanılacak ve içilecek soğuk bir su demiştik. Biz Eyyub'a katımızdan bir rahmet ve akıl sahipleri içinde bir uyarı olmak üzere ailesini onlarla birlikte bir o kadarını bahşetmiştik. Yine ona eline bir demet sap al ve onunla vur, yeminini bozma demiştik. Biz onu gerçekten de sabreden biri olarak bulmuştuk. O ne iyi bir kuldur. O gerçekten bize çokça yönelen biriydi. Güçlü ve basiret sahibi kullarımızdan olan İbrahim'i, İshak'ı ve Yakup'u da an. Biz onlara katkısız bir haslet olarak ahiret yurdunu hatırlama özelliği verdik. Onlar bizim katımızda seçkin, iyi kimselerdendi. İsmail'i, Elyesa'yı ve Zülkifl'i de an. Hepsi de iyilerdendi. İşte bu bir uyarıdır. Gerçekten korunanlar için güzel bir gelecek, kapıları kendileri için açılacak olan Adn cennetleri vardır. Onlar orada koltuklara yaslanmış olarak birçok meyve ve içecek isteyeceklerdir. Yanlarında kendilerinden başkasına bakmayacak olan hepsi yaşıt güzeller vardır. İşte bunlar size hesap günü için vaat edilenlerdir. Bunlar bizim bitip tükenmeyecek olan rızkımızdır. Bu böyledir. Ama azgınlar için de çok kötü bir gelecek vardır. Çünkü onlar cehenneme gireceklerdir. Orası kalınacak ne kötü bir yerdir. İşte kaynar su ve irin. Tatsınlar onu. Bunun benzeri daha başka çeşit azapları da. İnkarcıların önderlerine, işte bunlar sizinle birlikte cehenneme girecek olan topluluktur denilince, onlar da, onlar rahat yüzü görmesinler diyeceklerdir. Hiç kuşkusuz onlar ateşe gireceklerdir. Uyanlar önderlerine, hayır, asıl siz rahat yüzü görmeyin. Çünkü bizi buraya siz getirdiniz. Burası ne kötü bir yerdir diyecekler.
Yine onlar birbirleri için şöyle diyecekler: Ey Rabbimiz! Bunu bizim başımıza kim getirdiyse onun ateşteki azabını kat kat artır. Yine onlar, dünyadayken kendilerini kötülerden saydığımız, alaya aldığımız kimseleri burada niçin göremiyoruz? Yoksa onlar gözümüzden mi kaçtı diyecekler. İşte cehennem halkının birbirleriyle olan bu çekişmeleri muhakkak bir gerçektir. De ki, ben yalnız bir uyarıcıyım. Bir olan ve mutlak otorite sahibi olunan Allah'tan başka ilah yoktur. O göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbidir. Çok güçlü olan, çok bağışlayandır. De ki, bu çok büyük bir haberdir. Sizse ondan yüz çeviriyorsunuz. Yüce melekler topluluğu tartışırken benim onlarla ilgili hiçbir bilgim yoktu. Bana sadece apaçık bir uyarıcı olduğum vahyedilmektedir. Bir zamanlar Rabbin meleklere şöyle demişti: Ben çamurdan bir insan yaratacağım. Onun şeklini tamamlayıp ona ruhumdan üflediğimde ona secde edin. Bunun üzerine İblis dışında meleklerin hepsi topluca secde etmişlerdi. İblis büyüklük taslamış ve inkarcılardan olmuştu. Allah buyurdu: Ey İblis! Ellerimle yarattığımın önünde secde etmekten seni alıkoyan nedir? Büyüklük mü tasladın yoksa yücelerden mi oldun? İblis dedi: Ben ondan daha üstünüm. Çünkü sen beni ateşten, onuysa çamurdan yarattın. Allah buyurdu: Öyleyse çık buradan. Çünkü sen artık kovulmuş birisin. Bu yüzden hesap gününe kadar lanetim hep senin üzerinde olacaktır. İblis dedi: Ey Rabbim! Öyleyse insanların yeniden diriltilecekleri güne kadar bana süre tanı. Allah buyurdu: Sen zamanı bilinen bir güne kadar süre verilenlerdensin. İblis dedi: Senin büyük gücüne andolsun ki ben, senin gerçek kulların dışında onların hepsini azdıracağım. Allah buyurdu: İşte gerçek budur. Ben de şu gerçeği söylüyorum. Andolsun ki ben, cehennemi seninle ve sana uyanlarla hep birlikte dolduracağım. De ki, ben bundan dolayı sizden hiçbir karşılık istemiyorum. Ben size kendiliğimden sorumluluklar yükleyen biri de değilim. Bu Kur'an, alemlere bir uyarıdan başka bir şey değildir. Andolsun ki siz, bir süre sonra onun haberinin doğruluğunu mutlaka anlayacaksınız.